To brawl or not to brawl?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu karakter, şu anki karakterle çok iyi oynuyorum ama bu karakterle kendime kupa gelmiyor.
Arkadaşlar bana Hamit var. Bir arkadaş.
Colt'u seçeceğim arkadaşlar.
Databa.
Aa, savaş topu değil arkadaşlar, çift hesaplaşma oynayacağız.
Too pretty for
Müşteri de var.
Başlat. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyor olabilirim. Yani ben öyle çok video atmıyorum. İşime gelirse atarım. Kuzenim, şu an kuzenimle çekiyorum. Nehir yazıyor.
O da benim arkadaşlar.
Şu yanımdaki kuzenim. Kuzenim burada. Kuzenim konuş.
Evet, ben bu video için çok heyecanlanmıştım. Çünkü ilk defa Brawl Stars çekiyorum.
Ha? Ablana da.
Anlatamıyorum ama
Arkadaşlar yani öldüm şu an. Yani video
ben de öldüm.
kötü bir oyundu. Tekrar oyna de, tekrar oyna de.
Karakterlerin devam dedim.
Ben o yeni gelen şey karakter var ya arkadaşlar, onu seçseydim. Onu seçseydim şu an birinci olmuştuk ama bana kupa gelmiyor.
Evet.
Bak.
Biz arkadaşlar bir savaşçı bulduk. Hep de birinci olduk gerçekten.
Yapıyor beni.
Ama
Evet.
Too pretty for pain.
Oy.
Evet. Oo. Karakter var şimdi.
Arkadaşlar şu an öldüm ya.
ben öldüm daha.
Takımımı ben yalnız bırakmayacağım.
Aa.
Ve ben de onu öldürmeye çalışacağım.
Bana.
Arkadaşlar normalde bu kadar kötü oynamıyorum da.
Benim gücüm yeter mi ben bilmiyorum. Evet.
Benim diğer Brawl Stars hesabım olsa bitmişlerdi.
Evet. Sen doğrusun.
Arkadaşlar.
Sakin bir yerde doldurtturdum bak ben sana.
Arkadaşlar bak. Ama takım yapıyorum.
Hesaplaşma.
Bakma.
Ya.
Eyvah, ben bayıldım.
Bir şey olmaz. İkinci olduk arkadaşlar.
Evet, olsun.
Tamam.
İnsanlık hali.
Time for
Çıkış de Nehir.
Tamam dedim. Savaşçı seç.
Evet.
Ben de bak seçeyim mi?
Seç.
Ben tekrar.
Eski benim şeyim vardı ya.
Ana tekrar.
rocket.
Ana tekrar.
Tamam ablanla seç.
Oh yeah, turning up the boombox.
Bu çok güzel oynuyordu. Zafer bu.
Ooh, you got destroyed.
Hı. Tamam seç.
Time to move to the boombox groove.
Seçtim.
Please, tell me your life story.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar ID'sini yorumlara yazsın. O ID arkadaşlar şurada Zafer ve Kral.
Check out my guns.
Benim ID'm o. Yani benimle arkadaş olmak isteyenler bu ID'yi yazsın.
Evet.
Gotta get that loot.
Ata baba bir. Kim? Bu da tekrar.
Bu arada konuşan da benim kardeşim.
Ama
Kardeşim de biraz çok konuşur.
Yani şey küçük.
Evet. Yani.
Bu kanalın sahibi onun kardeşi.
Evet.
en iyisi o işte.
Arkadaşlar yani kuzenim biraz benden küçük.
Evet.
Büyük kuzeni. Yani benden küçük 2 aycık. En küçüğü benden 6 yaş küçük.
Ay olarak canım.
Bak, ben.
Hayır sen benden 2.
Ay olarak Zafer benden küçük.
Nehir benden 2 yaş büyük.
Aman büyük.
Büyük.
Ama yaş olarak da biz ikimiz aynıyız.
2 yaş büyüğüm ben Nehir'den. Ben 9,5'um, o 9. Yani öyle.
Evet.
Enver Ege'den de 6 yaş büyüğüm arkadaşlar.
For real?
Ben de kardeşimden 5 yaş büyüğüm.
Ata bakayım. Size en iyi bu.
Şunu ben gelince al. Şimdi alma, şimdi alma.
Niye?
Ben gelince alsaydım bana da gelmiş olacaktı.
En iyisi o işte. Ama
Bekleyemedim.
onu babam
Üstüne gidince biraz şey oldu.
atarsa onunla bir tane bütününü. Sonra onu.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Nehir nereye gidiyorsun? Çık oradan çabuk. Ha, tamam.
Evet.
Arkadaşlar kanalımızı büyütelim. 50 abone yapalım ve canlı yayın açalım.
Evet.
Arkadaşlar. 3,
Evet arkadaşlar. Kaçıncı olduk?
1,
It's time to level up.
3.
Oo.
2, 1.
Çık işte.
Aşağı Bakın bir. Sizin
Şimdi arkadaşlar Piper 10 seviye.
Savaşçılara ben bir bakmak istiyorum.
o tarafta bakın bir.
Savaşçılara.
This ain't my first rodeo.
Hani senin o eski karakterin vardı ya.
Hı.
Onu sen niye seçmedin Zafer?
Ben niye seçeyim?
Tabii bak.
Hani bir seçmiştin, biz de hep birinci oluyorduk ya.
Ama o kupa kazandırmıyor bana.
Ha.
Sadece kendisini kupa. He?
Bak.
Anladım.
Aman eli büyük ne kendim demem ama 12 Hayır.
He?
Artık hemen biraz yazılıyorum.
Hayır. 12
O.
Sarıya bas. Arkadaşlar şimdi tekrar oynayacağız.
Tekrar oynaya bastım arkadaşlar.
Arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazın. ID'nizi de yazın. Ve Brawl Stars oynayıp oynamadığınızı da yazın.
Ve tabii ki de siz kaç yaşında olduğunuzu da yazın.
Olduğunuzda. Ve hangi takımlı olduğunuzu da yazın.
Mesela ben Beşiktaşlıyım.
Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Ben Galatasaraylıyım.
Hayır ablacığım, sen Beşiktaşlısın ya.
Beşiktaş.
Galatasaraylı o.
Hayır.
Sen Galatasaraylı ol.
Beşiktaş.
Hayır. Biz her zaman Beşiktaşlı oluruz.
Arkadaşlar kötü ya. Kötü. Güzel oynayamadık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.